Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Rabbim hepinizin hanesinden sağlık, sıhhat, afiyet hiç eksik etmesin dileği ile. Evet, kuru dallar üzerinde böyle güzel güzel çiçek açan ceylan güzellerimden geldim karşınıza. Evet arkadaşlar, bakın ben e, hem çiçeklerimin bakımını yaparken hem de şunun farkına vardım. Gerçekten e, iyi farkına vardım hem de. Ceylan gözlerini her yıl yenilememiz gerekiyor. Bakın dallarını gördünüz mü, aşağıdaki dalları? Yukarıya doğru çıkıyorum. Evet, bakın yukarıya doğru. Ee, ne yapmam gerekiyor? Hani ben her seferinde videolarımda söylüyorum ya, sardunyalarınızı budayınız, gençleştiriniz dediğim işte bu olsa gerek. Gördüğünüz gibi ben bunları budamadım. Yani budamaya zamanım olmadı. Kupkuru dalların üzerinden böyle geliyor. Bakın arkadaşlar, bu şekilde çiçek açabiliyor. Ama ne yapıyor? Asma dalı gibi aynı. O, bunu fark ettim. Evet, şimdi bu da ceylan gözü. Ceylan gözünü bu yıl diktim. Bakın bu yıl diktiğim ceylan gözlerinin neşesini görüyor musunuz arkadaşlar? İşte genç dal, genç dal, yaşlı dal. Yaşlı dalın üzerindeki çiçek ve de yapraklarının farkına vardım. Ve de genç dalın üzerindeki tomurcukların ve de yaprakların farkına vardım. Şöyle geleyim. Bakın bu da bu yıl diktiğim genç dal. Bakın arkadaşlar, şuradan şöyle göstereyim. Aşağıdaki bakın tomurcukları ne kadar güzel, yaprakları ne kadar sağlıklı ve de pırıl pırıl yemyeşil, koyu yeşil. Genç dallan yaşlı dalın arasındaki farkı sizlerle bugün paylaşmak istedim. Kesinlikle ve de kesinlikle ceylan gözlerinizi veyahut da sardunyalarınızı hem budama yapınız hem de mümkün zamanınız var ise yeni çeliklerinden taze dal üretiniz. Hemen ben şuradan şöyle geliyorum. Bakın küçücük bir dalı yaprağını kırarken kırılmıştı. Bunu da buraya diktim. Hani abla bu dönemde dikilir mi deniyor ya. Evet arkadaşlar, bakın diktiğim dal, şunu şöyle kenara, gördüğünüz gibi maşallah çok da güzel büyümüş. Aynı şekilde bunu da böyle koparırken bakın şu beyazın şöyle e, yaprağını şuradan yaparken şuradaki çiçek dalı, bakın arkadaşlar şuradaki çiçek dalını dikmiştim. Buradaki çiçek dalı tuttu. Bunun kenarındaydı. Ben de daha yenileydi. Buraya ayırdım ki çünkü bu saksıyı tamamen çiçeği bittikten sonra budayıp yeniden böyle taze e, çelik olarak dikim ya işlemi yapacağım Allah'ın izniyle.
Evet arkadaşlar, kesinlikle ve de çiçeklerimizi budamak çok önemli, gençleştirmek çok önemli, yeni dikim yapmak çok önemli. Hele hele e, ceylan gözlerinde. Ceylan gözleri sardunyalara nazaran bir tık daha çabuk yaşlanıyor. Dalları böyle asma dalı gibi çılgın küçücük böyle çırılçıplak olarak kalıyor. Ne oluyor? Uçlarına doğru çiçek açıyor. Evet, açmıyor değil ama istediğimiz yani şu performansta değil. Bakın şunu gösteriyorum. Burası sadece bir saksı. Gördüğünüz üzere. Bakın şunu göstereyim. Şunun yanından ayırayım. Evet arkadaşlar, bakın gelişatını gördünüz mü? Ne kadar güzel. Yani gençliğiyle gençle yaşlının arasında oluşan fark bu işte sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, bunu da bakın şöyle yavaşçacık önüme getiriyorum. Şuraya koyayım, hatta orada yerim yok. Bakın bunu da budadım. Bunu biraz daha diplerinden budadım. Budadığım yerlerden böyle taze sürgünler verdi. Gayet de güzel. Yani diğerine nazaran keşke daha önce geç budadım ama daha önce budasaymışım olurmuş. Evet arkadaşlar, ceylan gözleriniz var ise ama çiçeği bittikten sonra kesinlikle ve de kesinlikle bu dönemde budama yapmayınız. Eğer budama bu dönemde yaparsanız, çünkü ceylan gözleri yılda ilkbaharda bir çiçek açıyor, ondan sonrası çiçek açmıyor. Eğer şimdi çiçek budama yaparsanız bu uçlarındaki çiçek açan dallarını kesmiş olursunuz. Eğer budama yaparsanız da şöyle biraz daha yaklaştırayım. Şöyle dallarından bakın arkadaşlar, şöyle bunun herhangi bir şekilde gözü de yok. Yani şu gözünden budayım dediğim. Şuradan şöyle kendiniz gözünüze göre ayarlayın. Şöyle kenarlarından sürgün verecek bir şekilde olsun. Ona kesinlikle ve de kesinlikle dikkat ediniz. Evet sevgili dostlar, bu arada kürlerini de kesinlikle ihmal etmiyoruz. Çünkü artık bu dönem ne yapıyor? Çiçeklenme dönemi, artık güzelleşme dönemi, çiçeklerimizin daha da böyle canlı canlı olma dönemi. Evet, kürlerini bu dönemde kesinlikle ve de kesinlikle ihmal etmeyiniz. Eğer ihmal ederseniz gerçekten çok şey kaçırmış olursunuz. Evet arkadaşlar, ben bugün ne veriyorum? Bakın elimde şöyle içine bir iki damla koyduğum çay, suyumun içine çay karıştırdım. Çay gerçekten çiçeklerimiz için çok güzel bir e, kür sevgili arkadaşlar. Kesinlikle ve de kesinlikle çay kürlerini boşa götürmeyin. A, Mesela kaç günde bir verebilirsiniz? Haftada bir kez kesinlikle uygulayabilirsiniz. Çay çiçeğimizin daha da böyle köklerinin canlı, yapraklarının pırıl pırıl olmasına sebep oluyor ve de e, çiçek açımına vesile oluyor sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda çiçeklerimizin yaprakları daha da böyle parlak olmasını sağlıyor.
Evet, buradan da evet bu e, kupkuru da o kalan dalıma veriyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerden bir ricam var. Ee, sizlerden şunu istiyorum. Bir tane arkadaşım var, gönül dostu. Kendi aynı zamanda Instagram'da hesabı var, çiçek dostu diye. Arkadaşlar kendisinde kendisi kanser hastası, tekrar e, göğsünde kitle çıkmış. Eğer sesimin ulaştığı her yerden dua istiyorum. Aynı zamanda benim kızım da hamile. Kızımın bebeğinde de bir problem var. Yani problem demeyeyim de bir böbrek büyümesi gibi bir e, sıkıntı var. Benim kızıma da dua ederseniz sesimin ulaştığı herkese, herkesten dua istiyorum. Yer gök duayla tabii ki de e, ben e, duanın gücü ve de Müslümanın Müslümana ettiği dua Rabbim kesinlikle kabul ederim diyor. Bütün hastalarımıza Şafi isminin yüzü suyu hürmetine eğer dua ederseniz hepinizden Allah razı olsun derim sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da böyle dedikten sonra bir de şunu söyleyeyim. Bundan sonra sadece Nilüfer'den Hayata Dair kanalımda video çekimi yapacağım. Diğer kanalımı kapatıyorum sevgili arkadaşlar. Çiçeğe dair her şey kanalımdan bundan sonra herhangi bir şekilde çekim yapıp atmayacağım. Sadece e, eski ismimden tekrar geldim. Nilüfer'den Hayata Dair'le sizlerle beraberim. Allah izin verirse bu kanalımda beni destekleyen bütün dostlarıma özellikle selam göndermek istediğim sevgili arkadaşlarım. Özellikle her kanalıma yorum yapan Murat, Azerbaycan'dan Murat Manotov, Azerbaycan'dan Nesrin Muzafferova, İstanbul'dan benim kaynım olan Yahya Yazgı, Sakine Kavalcı. Evet arkadaşlar, Eren Hayta, kesinlikle bunlara selam göndermek istiyorum. Nesrin Akman, Aysel Erol, sevgili dostlar, sesimin ulaştığı bütün herkese. Evet, bir ismi Şule Şule, ee, selamlarımı gönderiyorum hepinize, hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.